Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu video değişik bir video olacak çünkü bu video bir taşınma vlogu olacak. Belki biliyorsunuzdur, belki Instagram'dan görmüşsünüzdür ya da farklı bir videomdan görmüşsünüzdür. Bu bulunduğum evden taşınıyorum. beş yıldır bu evde oturuyordum. O yüzden bütün böyle kitaplarım, legolarım vesaireler, figürler özellikle hepsi bu evde bulunuyordu. Hatta muhtemelen ev turu, daha doğrusu oda turu videosunda yayınlamış olmam lazım. Ev turu değildi o, sadece odayı çekmiştim. E, o yüzden taşındığımı da muhtemelen biliyorsunuzdur. Şimdi bu video taşınma vlogu olacak. Neden vlog diyorum? Çünkü böyle bir hani masa başında çıkıp şu anda gördüğünüz gibi anlattığım bir video olmayacak. Bu videoda taşınma süreciyle alakalı her şeyi göstereceğim size. Legoları nasıl paketlediğimi, kitapları nasıl paketlediğimi göstereceğim, figürleri nasıl taşıdığımı göstereceğim. Bunlar kesinlikle hani en iyi taşınma yöntemi budur tarzında bir video olmayacak. Onu baştan söyleyeyim ya, öyle bir bilgi olmayacak. Bunları daha çok şey gibi düşünebilirsiniz. Hani nasıl yapmış, biz taşınırken nasıl taşıyalım, böyle bir hani fikir sahibi olalım diye daha sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Hani o tarzda bir şey düşünün. Yani hani dediğim gibi bu iş böyle yapılır videosu değil. Neyse, fazla uzatmayayım. Şimdi hadi gelin videoya geçelim ve yavaş yavaş taşınma işlemi nasıl oluyormuş, en azından nasıl <laughs> taşınıyormuşum onu sizlere göstereyim. Şimdi öncelikle şu kutulardan başlayalım isterseniz. Kutuları size göstereyim. İçinde şöyle D V D'ler var. Biraz üstüne hafif olsun diye artık şapka mapka koymaya başladım. Çünkü bu kutunun altı komple kitap dolu. Yani yarı değil, yarısından bir tık aşağısına kadar kitap doldurdum. Şurada da görebilirsiniz. Üstü şöyle D V D'ler ama hemen altında şöyle e, kitap var. Aynı bunun gibi böyle kitap dolduruyorum. Sonra üstüne hafif şeyler. Burada da keza altında kitap var. Üstüne figürler ve bazı Lego kutularını koydum. Hatta şöyle göstereyim. Mesela bu yapılmamış bir Lego kutusu. Şurada e, iskambil kartları var. Oyun kartları. Burada figür var. Mesela bu hafif olsun diye tam buraya sığdı. Ama bunların altı da hep böyle kitap dolu. Onu da söyleyeyim. Şöyle de göstereyim. Şurası boşaldı. Burada hep D V D'ler vardı. Çok az da Blu-ray vardı. Onlar gitti. Ama şu şimdilik figürleri ve işte Legoları kaldırmıyorum. Onları daha sonra yapacağım. Burada önü komple böyle kitap doluydu. Şuralar. Şuralar böyle. Onlar gitti ama hala çok fazla kitap var. Bakalım nasıl olacak. Bu arada kitapların arasında şöyle bir oyunda buldum. <laughs> Şimdi burada kolimiz var. Burada kolimiz var. Daha burada bütün Legolar duruyor. Bakalım nasıl taşıyacağız. Devam edelim şimdi. Kolileri yapmaya devam ediyorum. Özellikle gündüzleri çalışıp <laughs> akşamları e, koli yapıyorum diyebilirim. Çünkü şöyle bir durum var. Pazartesi itibariyle kutu yapmaya, daha doğrusu koli yapmaya başladık ama cuma sabahı taşınıyoruz. Yani pazartesi akşamı, salı akşam, çarşamba akşam ve perşembe akşam sadece dört gecemiz var. Şu an bir tanesi geçti. Bugün günlerden salı ve gördüğünüz gibi her şey duruyor ve ben fazlasıyla yoruldum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi birazcık dinlenelim. Sonra tekrardan toplamaya devam. Şimdi size taşınmanın pisini, pasını, <laughs> kirini göstereceğim. Hazır mısınız? Yani tamam, böyle pisi, kiri değil de dağınıklığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle şu raflar bir kısmı boşaldı. Burada kitaplar vardı hatırlarsanız. Burada D V D'ler vardı. Onlar gitti. Bu kitap rafı şimdi yavaş yavaş boşalmaya başladı. Önce öndeki kitaplar gitti. Her rafta önde kitap vardı. Aynı şunun gibi. Onlar gitti. Şimdi yavaş yavaş arkası gitmeye başladı. Burası gördüğünüz gibi dağınık. Bu koli şu an boş. Burada şöyle yapılmamış koliler. Bazı yapılmış koliler. Şöyle daha da gidiyor. Şurada poşetleri görüyorsunuz. Burada da poşetleri görüyorsunuz. Eski poşetleri tuttum ben Lego aldıkça. Onun sebebi de şu. Şu an bu setleri tekrardan poşetlere koyuyorum ve şöyle taşıması daha kolay oluyor. Ama genelde mesela şurada bakın kitap yazıyor. Aslında işte şuraya kadar falan kitap oluyor. Burada da bir Lego seti daha var. Şöyle yatay bir şekilde. Onlarla aslında kolileri destekliyorum diyebilirim. Bu taşınma işi gerçekten yorucuymuş. Hala şu kütüphane bitmedi. Şu görmüş olduğunuz Legolar biraz sonra gidecek. Birazdan arkadaşım Kaan gelecek. Onunla iki araba yeni eve Lego taşıyacağız. Şu Black Panther'ı, Mjolnir'i, şu Sanctum'u. Sonra şöyle geri döndüğümde burada gözüken, nerede kamera? Burada gözüken Hulkbuster'ı ve hatta Rivendell'i böyle bakalım taşımaya çalışacağız. Gerçi daha içeride Harry Potter'ın treni var. Açık setler var. Bir sürü set var. Bakalım nasıl olacak. Ee, göreceğiz. Videosunu da çekmeye devam ederim bu sürecin. Ha bir de Eiffel var. Eiffel'i unuttum bak. <laughs> Şimdi şu görmüş olduğunuz kolinin içerisinde şöyle göstereyim. Rivendell seti var. Altına bir havlu serdim. Üzerine bu ikinci ve birinci bölümleri koydum. Son bölüm şu an masada şurada duruyor. Onu nereye koyacağım bilmiyorum. Daha bu var. Eiffel var. Bakalım ne olacak. Burada da meraklı biri var.
Şimdi şöyle boş koliler yapıyorum. İçerisine de şöyle Jazz Club'ı koydum. Yanına şu e, adını <laughs> unuttuğum seti koyacağım. Sanctum Sanctorum'u. Bakalım. Böyle böyle açık bir şekilde, yani bunu kapatmadan. Gerçi kapanır ama kapatmadan taşıyacağız. Herkese yeni evden merhaba. Şimdi size şöyle kısaca yeni ve boş evin <laughs> salonunu göstereyim. Ve Legoları göstereyim. Şöyle şuraya gelelim. Ve bir saniye kamerayı çevireyim. Şöyle yerde duran Legoları görüyorsunuz. Bunları iki araba arkadaşımla birlikte getirdik. Şöyle göstereyim. Eyfel gördüğünüz gibi üç hatta dört parçaya ayrılmış durumda. Rivendell geldi. Bir parçası orada, bir parçası burada, bir parçası hala eski evde. Burada Ikea'dan yeni eşyalar var. Bu odaya fazla bir eşya girmeyeceği için biz şöyle bir şey yaptık. Bu oda böyle Legoların durduğu oda olacak. Ama asıl oda şöyle göstereyim. Şöyle burası olacak. Asıl benim çalışma odam. Masa burada olacak muhtemelen. Şurası da şöyle komple bir raf sistemi olacak. Raflar burada görüyorsunuz. Ikea'dan. Çok basit bir raf aslında. Ama altında hem kutular olacak, üstünde de böyle legolar olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet, artık büyük oranda yerleştik diyebilirim. En azından arkamda da görmüş olduğunuz gibi, hatta şöyle salonda minik bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi büyük eşyaların çoğu yerleşti. Artık böyle işte şu kütüphane gibi kitaplar eksik kaldı. Çünkü şöyle dur bakayım.
Şöyle arkamdan gözükecektir. Daha şurada bir sürü koli var. O koliler yerleşecek. Kolilerin içerisinde daha benim Lego kutularım var. Bazı figürler var. Örneğin Ninja Kaplumbağa figürleri çıkmadı. Hatta daha kameramın tripodu çıkmadı. Ama büyük oranda yerleştik diyebilirim. Bu videonun sonuna doğru ben bir açıklama, açıklama değil de bir genel bir anlatım videosu çekeceğim. Bu arada şimdi odaya doğru gidiyoruz. Ee, bir anlatım videosu çekeceğim. Genel bir durumu toparlayacağım. Nasıl geçti, ne oldu diye. Çünkü birçok süreci çekemedim. Biraz kaos geçen <laughs> kısımlar da vardı ama neyse, en azından atlattık. Şimdi ben sizi odanın şu anki halini hatta şöyle kısa bir göstereyim. Şimdi şu anki halini bir göstereyim. Sonra biraz daha yerleştirmeye devam. Sonra videoyu çok fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi masa başında herhalde bir şey çekerim. Genel bir anlatım videosu çekerim. Ondan sonra da artık videoyu kapatırız ve yeni oda turu videosuna başlarız. Şimdi videoyu çekmek için tekrar dışarı çıktım. Şöyle önce şurayı göstereyim. Burada küçük bir oda var. Bu oda daha dağınık. Gördüğünüz gibi PlayStation, Xbox orada duruyor. Burası, hatta şurada da hala masa üstünden <laughs> gelen şeyler var. Koliler var. Burası şimdi televizyon kısmı olacak. Daha önce odayı görmüştünüz. Bu koltuk vardı. Bu televizyon vardı. Xbox, PlayStation vardı. Artık Xbox, PlayStation için ayrı bir oda olacak. Hemen yanında burada da çalışma ve Lego odası var. Bu oda eski oda kadar büyük olmadığı için haliyle ayırmak zorunda kaldık. Burada şimdi gördüğünüz gibi bir şey var. Tahta var. Bu araya kolonla duvar arasına şöyle bir e, dolap, dolap değil ne denir, raf yerleştirdim. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunu da Ikea'nın fırsat köşesinde bulduk bu rafı. Böyle yüzeysel çizikler vardı. O çizikleri şunun arkasına denk gelecek şekilde taktım. O yüzden bir sıkıntı olmadı. Tabii şu an düzeni son halinde değil. Yani öylesine figürleri koydum, pop figürlerini koydum veya kutuları. Burada daha çok G V P figürleri var mesela. Böyle figürleri koydum ama hani onların hepsi setler burada, figür dedim ama. Onların hepsi şey olacak, değişecek, tasarım değişecek. Şimdi şöyle göstereyim. Masadaki kediyi görüyorsunuz. Cookie. Pıs pıs. Cookie. Merhaba de ya. Şimdi masayı şöyle genişten çekeyim. Masa oldukça büyük bir masa olduğu için biraz daralttı bu odayı. Şöyle, ama yine de fena değil şu aralık. Şimdi arkamda daha önce göstermiş olduğum paketli rafı görüyorsunuz. Rafı kurduk. İçerisine Legoları yerleştirmeye başladık ama şu an sadece şu alt kısım tamamlandı. Onun dışında şu orta kısım Marvel kısmı var. Black Panther, Hulkbuster, Thor'un çekici vesaire gibi. Burada şöyle yakından göstereyim. Rivendell seti var. Burası tamamlanmış oldu. Şurası video oyunları kısmı. Burası da tamamlandı ama belki Horizon'a bir çözüm bulursam bir tık daha yükseltebilirim burayı. Ama burası, yani şu kısım şu an tamamen sadece orada dursun diye, yani etrafta bulunmasın diye koydum, yerleştirdim Legoları. Burası keza öyle, burası değişecek. Şu kısım değişecek, yani bir, iki, üç kısım değişecek. Artı üstü komple değişecek buranın.
Burada da böyle en alt kısmı böyle kutular olarak tutacağım. Yani kutular bulunacak burada. Burada yine küçük setlerin kutuları var. Küçük derken yine büyük setler de hani o kadar büyük değil. Bu rafı daha henüz hiç düzenlemedim ama şöyle rafın üstüne şehir denmez ama hani en azından modüler binaları böyle böyle kurmaya başlayacağım. Şurayı daha ölçmedim. Parmağım göster. Şurası. Eğer sığarsa buraya bir modüler daha girebilir. Onun dışında altlara çok fazla Lego koymayacağım ama şurada mesela daha önceki videoda gösterdiğim paketi açılmamış figürler var. O figürleri artık açacağım, yerleştireceğim. D V D'leri çok fazla burada tutmayacağım. Diğer odada tutacağım. Şurada sadece Blu-ray'leri görüyorsunuz. Hatta göstereyim. Yüzüklerin Efendisi'nin Extended Blu-ray'leri var ve Allah düşüyor. Ve Star Wars e, altı film birden olması lazım. Neyse, bu arada taşınma sırasında görüyorsunuz şu Game of Thrones tahtının parçaları kırılmış. Aslında ağır bir e, şey. Ne denir? Bookend deniyor buna. Hani raflara kitapları tutması için koyacağınız bir şey. Ama altı ağırmış, üstü dandikmiş. Kırıldı vallahi. Taşınmada artık böyle şeyler oluyor. Ona yapacak bir şey yok. Burada Starry Night'ı görüyorsunuz, yatıyor. Henüz bir yer bulamadık. Bu arada şöyle bir köşe, köşe de değil yani garip bir duvar var. Yani köşe, ne denir buna? Köşe değil, yatay bir duvar var. Ee, oraya şu Batman'i tam koyabiliyoruz. O yüzden öyle bir şey yapabilirim ileride, bakalım. Ona daha tam karar vermedim. Bu görmüş olduğunuz Atari de bu arada kırılmıştı. Şu panel, sağ panel, sol panel çıkmış. Buradan birkaç parça çıkmış. İçinden de şu kısım çıkmıştı. Onları bayağı bir sürdü yerleştirmem ama bir şekilde tamir ettim. Şu an düzgün bir şekilde çalışıyor. Hatta şöyle göstereyim. Tamamen düzgün bir şekilde çalışıyor. Onun dışında yine taşınırken şöyle Hogwarts'ın görüyorsunuz kutusu iyice zarar gördü. O yüzden bu seti de yaptıktan sonra muhtemelen kutuyu tutmayacağız. Evet, odanın şimdiki halini gördünüz. Daha yerleştirilecek çok şey var. Bu rafları en azından daha yapacağım. Burası dolacak buralar. Bu kutular biraz daha toparlanacak. Çok fazla kutu var. Ayrıca şuradaki rafta değişecek. Yani daha doğrusu içindekiler değişecek. Düzeni muhtemelen böyle kalmayacak ama onu en son yaparım. Şu an en azından birçok küçük kutuyu aldı. Neyse, ben şimdi çalışmaya devam. Videoyu da artık yavaş yavaş herhalde birazdan bir açıklama kısmıyla bitiririm diye düşünüyorum. Yani bir sona erdiririm artık videoyu. Şunu da göstereyim. Burada bir organizer var. İçi bütün çekmeceleri Lego parçası dolu. Daha önceden aldığım Lego parçalarıyla dolu.
Bu organizer'ı stretch filmle iyice sardım ki hiçbir şekilde parça düşmesin diye. Sonra da böyle Lego poşetine koydum. Bu şekilde güvenli bir şekilde geldi. En azından içine Lego parçaları düşmedi. Biraz önce Atari'nin parçasının düştüğünü söylemiştim. Daha sonra patladığını söylemiştim. Onu tahmin ettiğimi söylemiştim. Burada da şu parça, en azından buraya takıldığını düşündüğüm, çünkü internetten <laughs> resimlerine baktım. Burada böyle bir parça gözüküyor. Bu parça düşmüştü. Bunu buraya taktım. Ama salonda şöyle bir parça buldum. Çok jenerik bir parça açıkçası. Ama bu salonda yerde duruyordu taşınma sırasında. Artık hangi setten düştü, hangi veya figürden düştü, neyden düştü bulmam gerçekten imkansız. Şöyle bir geniş açıyla baktığımızda çok fazla set var. Ama kim bilir nereden düştü hiçbir fikrim yok. Salonun kalabalığını görüyorsunuz ve şurada tepede de The Great Wave of Kanagawa'yı görüyorsunuz. O şimdilik orada duruyor. Ama burada da böyle göstereyim. Eyfel Kulesi duruyor. Bu çiçeklerin arkasında. Bunun yeri burası mı olur henüz bilmiyorum. Burada raflar, kütüphane daha duruyor. Şurada da ofis setini görüyorsunuz. Bu Eyfel'e şimdilik yani burada bıraktık. Hani daha sonrasında belki bir yer buluruz. Ama salonun yapısını da şöyle göstereyim. Merdivenli bir yapısı var salonun. Şöyle merdivenden ineyim. O yüzden şu bölüme de aslında Eyfel'i tutabiliriz diye düşünüyorum. Orada güzel durdu. Hatta Eyfel bütün salonda, şöyle geniş açıyla çektiğimde bütün salonda küçücük durdu bile diyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi kolileri açarken böyle bir koli buldum. Burada da koli canavarını görüyorsunuz. Böyle bir koli buldum. Kolinin üzerinde Yusuf yazıyor. Kitap herhalde hatırlamıyorum yazıyor. <laughs> Bir de gülücük surat koymuşum. Ne olduğunu hatırlamıyormuşum. Şurada makas. Hadi açalım. İçinde ne varmış birlikte görelim. Evet, hazırsanız açıyorum. İlk katman haliyle yumuşak bir şey. Şimdi onu aldığımızda evet içinden şöyle bir Mega'nın Pokemon topu çıktı. Daha önceki videoda göstermiştim galiba. Burada şu, önce şunu çıkarayım. Şöyle Super Mario seti, başlangıç seti. Şurada büyük bir şekilde retired olmuş bir set. Kylo Ren'in shuttle'ı.
yetmiş beş iki yüz elli altı kodlu. Onu da şöyle kenara koyayım. Altında A T T E Walker çıktı. Şöyle. Onu da koyalım. Altında da bolca kitap. Mini figürlerim nerede diye düşünüyordum. Şu kutuyu buldum. Lego bardak yazan. Şöyle göstereyim. İçinde Lego parçalarının olduğu bardaklar var. Şöyle bir sürü ama şurada gördüğünüz gibi içi mini figür dolu. Gördüğünüz gibi en alttaki bardak patlamış, içine dökülmüş. Patlamış derken sadece kapağı açılmış yani. Muhtemelen bantı yapıştı. Burada böyle bir sürü parça var ama olabilir böyle şeyler. Sıkıntı değil. Burada değişik parçalar varmış. Şöyle göstereyim, bir kar tanesi. Şöyle bazı güzel değişik parçalar. Videoyu kurgularken şöyle bir şey fark ettim. Sürekli olarak işte sonda açıklama yapacağım, açıklama yapacağım. İşte videonun sonunda bir açıklama bölümü ekleyeceğim demişim. Ama öyle bir şey çekmedim. <laughs> Yani tam unuttum da denemez ama açıkçası hani masa düzenini kuramamıştım. İşte videoda belki aslında anlattım, sonradan bir şeyler anlattım falan diye düşünüyordum. Çünkü karışık çektiğim videoları zaten her aşamayı çekemedim, görmüşsünüzdür. Yani işte kolinin tam aşaması yok. İşte arkadaşımla taşıdım Legoları dedim ama oranın tam görüntüleri yok. Çünkü o kadar aslında kaos geçti ki süreç. Zaten videonun başında da bahsetmiştim. İşte pazartesi günü biz neredeyse nakliye ayarladık ve cuma günü taşınıyorduk. O kadar sürede kolileyemedik. İşte Legoların bir kısmını taşıdık ama şöyle bir şey yaşadık. Onu da anlatayım süreci. Ee, biz aslında iki partide taşımış olduk. Çünkü o cuma günü taşıdık. Ana bütün her şey, işte buzdolabı, televizyon, koltuklar, masalar vesaireler her şeyi taşıdık. Ama odada videonun bir kısmında gördüğünüz böyle bir dağınıklık vardı. İşte oralar kaldı. Ee, bazı mutfak eşyaları da kalmıştı hatta. İşte onlar artı e, bu Legolar, kitaplar, kitapların çok büyük kısmı, Legoların da bir küçük kısmı. Onları biz daha sonra taşıdık ama şöyle taşıdık. Hem arabayla birkaç kez gidip geldik. Ben işte her e, oraya gittiğimde eski eve bir parti Lego getiriyordum. İşte arabaya e, koyuyordum. Daha sonra e, tekrardan nakliye geldiği kitapları vesaireleri aldı. Onları götürdük. Yani iki postada, iki ana postada hani taşıdık ama ara taşımalar, özellikle Legolar için ara taşımalar çok fazla oldu. Yani herhalde düşünüyorum bir altı yedi kez gidip gelmişimdir. E, arabayla hadi on beş yirmi dakikalık bir mesafe olduğu için çok sorun olmadı. Zaten on beş yirmi dakikada gidiyordum. İşte bütün oraları toplamak bir yarım saat kırk dakika sürüyordu. Sonra tekrardan geliyordum. Bunu birkaç kez böyle akşamları yaptık. O yüzden hani e, kolay oldu diyemem taşıması. Zor oldu. Özellikle Legoları taşıması gerçekten çok zor.
Eğer şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi çok sayıda Legonuz varsa, ki bu bazılarınız için çok bile olmayabilir. Daha fazla Legonuz vardır. Benim şu an e, siz de fark etmişsinizdir bir önceki oda turu videosunda da çok fazla Legom yapılmamış bir şekilde duruyor. E, şeyde duruyor, kutusunda duruyor. Kutuları taşımak kolay oldu. Nakliyecilere verdiğim kutuların hasar görenleri var. Hogwarts'ın kalesi gibi. E, hasar görmeyenleri var. İşte Millennium Falcon gibi. Ya da benim taşıdıklarım var. İşte bazı boş kutuları mesela anneme gönderdim. İşte Eyfel Kulesi'nin kutusunu anneme gönderdim. Bazı boş kutuları mecburen attım bu arada. Hani soruyordunuz bana işte kutuları ne yapıyorsun, kutuları ne yapıyorsun diye. Maalesef attığım çok fazla kutu oldu bu taşınma sürecinde. Çünkü hasar görenler oldu. Onun dışında <clears throat> o kadar çok eşya taşıdık ki aslında bir noktadan sonra eşya azaltmak istedim. Ve azaltırken de en kolay harcanabilecek <laughs> şeyler aslında Lego kutularıydı. Ama bir kısmını güzel bulduklarımı atmadım. Onları böyle şey yaptım. Paketlerinden açıp işte burada bir yere koltuğun arkasına vesaire sakladım. Onun dışında anlatabileceğim ne var? Düşünüyorum şöyle, hani aktarmak istediğim bir bilgi var mı? Aslında çok fazla kalmadı diye düşünüyorum ama sizin sorunuz varsa, taşınma süreciyle alakalı merak ettikleriniz varsa, e, tavsiye isterseniz, çünkü hani bazı şeylerin nasıl yapılmayacağını da görmüş oldum. Tavsiye isterseniz vesaire her konuda bana yazabilirsiniz veya videonun altına yorum atabilirsiniz. Herkese açık bir şekilde oradan cevaplayabilirim. Hiç sorun değil. Ee, yani anlatacaklarım böyle. Şimdi artık yeni eve taşındım, yeni düzene geçiyorum. Zaten bildiğiniz gibi. Bu arada kamera ekipmanlarım en son koliden çıktı, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten en son koliden çıktı artık tripodum, ışığım vesaire. O yüzden hani biraz da düzen geç başlıyor. Geç videolara dönüyorum. Ama artık hızlı bir şekilde diyeceğim. Çünkü siz bu videoyu izlediğinizde artık biraz daha yerleşmiş olacağım. Artık hızlı şekilde tekrardan videolara dönüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık sonraki videolarda, yeni bu arka planlı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Taşınmak gerçekten zor iş.